Selam arkadaşlar. İlk çekmiş olduğum video pek yani istediğim gibi sonuçlanmadı. Şimdi tekrardan deneyeceğiz. Ee, dolar hakkındaki yorumumuz bu sefer daha net bir şey göstereceğim. Sizlere net bir, bariz bir şey göstereceğim. Şimdi şöyle, tamam. Doların tam artışını görüyorsunuz değil mi? Keskin bir artışı yok. İnişi çıkışı, iniş çıkışı çok yüksek. Dik bir artış, normalde dik bir artış olsa şu çizgiyi takip ederdi. Ama dik bir artış yok. İnişli çıkışlı. Ama şunu söylemekte yarar var ki dolar gitgide artıyor. Demek ki muhtemelen seçimde yirmiyi bulacak. Ee, zaten ben daha ilk videomda demiştim. Demiştim ki on dokuzla yirmi bandında ilerler. yirmiyi çıkar ama yirmiyi pek geçmez demiştim. Ya da yirmiyi geçmez demiştim. Buna ve buna benzer bir şeyler demiştim. Şimdi e, kendi söylediğim şeylere de dayanacak olursak, bakın bu benim e, Google'un kendi finansı. Şimdi benim yine Google gerçekten e, şeyimden almış olduğum, Google'la kendi şeyimi düzenlemiş olduğum, sadeleştirmiş olduğum diyebilirim. Mesela bakın burada e, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş ayındaki dolar artışını görüyorsunuz. Şimdi dolar artıyor. Evet. Çünkü niye seçim var karşımızda? Bu seçimi ne gibi şey olacak bilemeyiz. Yani seçimde atıyorum X partisi kazanıp iktidarı o geçerse dolar artabilir diyebiliriz. Ya da Y partisi kazanıp iktidarı geçerse e, dolar düşebilir ya da stabil ilerleme devam edebilir diyebilirim. Yani eğer doların artma gibi bir durum var bence şu an. Doların artma gibi bir durumunu düşünecek olursak burada e, bence şu an, daha doğrusu dün girseydiniz daha mantıklı. Dün daha ucuzdu bugüne göre. Dün e, ne kadarmış hemen size de buradan göstereyim. yirmi iki yirmi üç. Dün on dokuz lira sekiz bin seksen yedi kuruş diyelim. seksen yedi kuruş. Şimdi doksan yedi kuruş, demek ki yirmi liraya doğru, yirmi liraya doğru gidiyoruz dediğim gibi yani. Arz içerisinde e, çok ciddi bir artış olmasa da bu mutlaka artar. Mesela şu an ne kadar, ne oldu? dokuz bin doksan yedi kuruş diyebiliriz. Evet. doksan yedi kuruş. Ee, seçimden sonra bence bir artacak bu, yirmi bir yirmi iki olacak. yirmi iki bile olabilir. yirmi üç olacak. Sonra eğer dediğim gibi parti durumlarını göz önünde bulunduracak olursak muhtemelen ciddi bir düşüş olacak. O zaman da düşüşten arttığı an bence dolu paralarınızı çekin. Çünkü ciddi bir düşüş olacak. Her yükselişin bir düşüşü vardır. Bunu mutlaka unutmayın. Ee, Bunu da size söyleyeyim. <clears throat> İlk e, art şeyinde zaten çok da yüksek bir şeyden değil. Hep zaten e, altı aylık bir süreçte hep kuruş kuruş artarak on dokuz liraya geçmiş. Şimdi de yirmi liraya dayanmış bu vaziyeti. Evet, dediğim gibi düzenli bir şekilde artıyor. yirmi civarlarında gezer. Sonra yirmi bir yirmi iki de olabilir. Ama bir anda yirmi iki yirmi üç olur seçimden sonra ve bir anda bakarsınız ki e, umduğunuzdan daha düşük bir şey olmuş olabilir. Söyleyeyim diyebiliriz. E, kanala, kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Seçim hakkında bir Google Form, yine form, formlardan bir yorum hazırlayacağım. Ona göre de bir analiz ve test yapacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.